on beş Temmuz darbe girişiminin yaşandığı geceye ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Genelkurmay Başkanlığı'nda o geceye ilişkin yaşananlar açıkça görülüyor. Komutanların ellerinin bağlandığı, gözlerinin kapatıldığı, bazılarının da yere yatırıldığı yansıyor görüntülere. Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, on beş Temmuz gecesi Genelkurmay Başkanlığı karargahından çıkarılarak Akıncı Üssü'ne böyle götürüldü. on beş Temmuz gecesi Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, darbeci askerler tarafından böyle götürüldü. Elleri arkadan bağlanarak komutan katına çıkarıldı. Güler götürülürken yerde Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Orgeneral İhsan Uyar elleri arkadan bağlandı. Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak darbeci askerler tarafından yere yatırılarak bağlandı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü Kurmay Albay Ramazan Gözel de darbeci askerlere eşlik etti. Darbeciler Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak'ın ellerini bağlıyor. Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak elleri arkadan bağlandıktan sonra komutan katına çıkarıldı. Genelkurmay karargahında bir tümgeneral darbeciler tarafından gözleri bağlanarak karargahtan götürüldü. on beş Temmuz darbe girişiminin yaşandığı geceye ilişkin yeni görüntüler ortaya çıktı. Genelkurmay Başkanlığı'nda o geceye ilişkin yaşananlar açıkça görülüyor. Komutanların ellerinin bağlandığı, gözlerinin kapatıldığı, bazıları on beş Temmuz gecesi Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, darbeci askerler tarafından böyle götürüldü. Elleri arkadan bağlanarak komutan katına çıkarıldı. Güler götürülürken yerde Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Orgeneral İhsan Uyar elleri arkadan bağlandı. Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak darbeci askerler tarafından yere yatırılarak bağlandı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü Kurmay Albay Ramazan Gözel de darbeci askerlere eşlik etti. Darbeciler Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak'ın ellerini bağlıyor. Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak elleri arkadan bağlandıklarında yere yatırıldığı yansıyor görüntülere.
Bombalamaları.
Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, on beş Temmuz gecesi Genelkurmay Başkanlığı karargahından çıkarılarak Akıncı Üssü'ne böyle götürüldü.